Ramazan ayında gönül sofralarına konuk olacaklarını söyleyen AK Parti Zonguldak İl Başkanı Mustafa Çağlayan, biz siyasetin makam odalarında değil, sokakta, tavanda değil tabanda yapılması gerektiğine inanan ve kuruluşumuzdan beri uygulayan bir partiyiz. Hemşehrilerimiz ile her alanda hemhal olmak, devamlı halk ile iç içe olmak, milletimizin derdiyle dertlenmek, acı, tatlı, mutlu, mutsuz anlarında, sevincinde, hüzününde her şartta yanlarında olmak için çalıştık, çalışıyoruz. Ramazan ayının manevi ikliminde ilk günden beri toplumun her kesimiyle gönül sofralarında buluşuyoruz. Kapı kapı, sokak sokak, hane hane durmadan duraksamadan emek veriyoruz. Milletvekillerimizden il yöneticilerimize, ilçe başkan ve yönetimlerinden kadın ve gençlik kollarımıza, belediye başkan ve meclis üyelerimizden il genel başkan ve meclis üyelerimize, belde başkan yönetimlerinden mahalle ve köy temsilcilerimize kadar tüm teşkilatımızla birlikte yılın 67. Gününde 67'de 640 hemşehrimizin gönül sofrasına misafir olacağız. Her anında hep yanında diyerek yola çıktık, durmak yok, yola devam ediyoruz dedik.